Bir kadın olarak karavanda yaşayabilir miyim? Kimsenin olmadığı yerler korkutucu değil mi? Nasıl kalınır oralarda? Bu soru bana o kadar çok geliyor ki karavan hayatına ilk başladığımda ben de en çok bunu düşündüm. Güvende olur muyum? Yapabilir miyim? Kadın olarak zor mu? Ama bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde bu soruya başka bir yerden bakmak istiyorum. Çünkü mesele sadece karavanda yaşamak değil. Mesele bir kadının kendini güvende hissetmesi. Mekanda, ilişkide, hayatta ve biz kadınlar olarak bunu çoğu zaman çok küçük yaşlardan itibaren öğrenmek zorunda kaldığımız için bunu bir engel olarak değil, yolun bir parçası olarak görüyoruz. Biz kadınlar güçlü olduğumuz için değil, hayat bizi güçlü olmak zorunda bıraktığı için güçlendik ama güçlü olmak bir zorunluluk değil, bir seçim, bir özgürlük alanı olmalı. Kadının kendi özgürlüğünü elinde tutması hayatın her alanında çok değerli. Karavanda yaşarken de tek başına da hareket edebileceğini bilmek bir kadının güven tanımını değiştiriyor. Bu yüzden bir kadın karavanda yaşayabilir mi diye soran herkese şunu söylemek istiyorum. Evet, yaşayabilir. Çünkü karavan hayatı kadınlara düşündüğünüzden çok daha fazla özgüven, sezgi, bağımsızlık ve dinginlik öğretiyor. Ve en önemlisi, her kadın nerede olursa olsun kendini güvende hissetmeyi hak ediyor. Ben yola çıktıkça, öğrendikçe, güçlendikçe şunu anladım. Bu hayat korktuğumuz kadar zor değil, cesaret ettiğimiz kadar mümkün. Ve diliyorum ki bir gün hiçbir kadının burada güvende miyim, acaba başıma bir şey gelir mi diye düşünmek zorunda kalmadığı günlere varalım. İşte o gün yol sadece özgürlük değil, eşitlik olur.